Selamun aleyküm. Nasılsınız? Mini, mini fareli. Mini farelerim şöyle bir şey oldu. Neyse şunu bir takayım. Size anlatayım. Mini fareli. Ben video çekiyordum. Video çektiğimi sanıyordum. Bir baktım. Ben duraklatmışım. Sonra ne gireyim? Ee, birden sildim. Yanlışlıkla. Atacaktım. Orada anlatacaktım. Devamında anlatacaktım. Ama full gitti. Full yani. Çok sinirlendim. O yüzden size başta anlatacağım. En son buna böyle eşya yaptım ben. Yani eşya aldırdım. Sonra sen yine ama çok dolu oldu. O kadar değil. Gerçekten çok oldu. Ben de falan bir şey neyse heyecanlı günüm bu. Babayı bir daha getireceğim. O yüzden çok zor olacak. Normal bunlar böyleydi. Allah ekber. Bir dakika. Evet, burada köpeğimiz vardı. Burada çanta falan oyuncaklar. Ee, bir de telefon aldım. O video maalesef onun içindeydim. Maalesef oldu. Eğer yukarıdaki şu telefonları nereden öğrendiğimi istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Eğer biliyorsunuz da yani yapacak bir şey yok. <laughs> Burada bir eşya aldım ben bayağı bir. Çünkü hem seviyorum. Ee, burada da var. İşte burada şampuan. Bunu ben kapağını açmak istiyorum. O yüzden şu, e, dışındaki yazı zaten gözükmüyor çoğunlukla. Onu birazdan bir daha açmaya çalışacağım. E, bu, bunlar böyleydi. Ben bunları bir daha gelmiş gibi yapacağım. O yüzden ben bu babayı bir daha giyeceğim. Nerede bunun kıyafeti ya? Yok mu bu gidişin? Adımı sorsan mı? İşte, ay pardon. <laughs> Şimdi neydi? Ee, bu arada bu hangi telefondur bakayım? Galiba bu bunundu ya.
Bu gidişin adını sorsam. Evet, bu bunun. Hmm. Tablet de burada dursun. Bu babayı bir daha alıyoruz. Maalesef. Bunu göstermiyorum. Bu çünkü aklımda bir fikir var. Hı. Bunlar biraz geliyor. Konuyu değiştireceğim artık. One, two, three. Geldik işte. Nasıl olmuş evimiz? Çok güzel olmuş. Evet. Bu arada arkadaşlar ben bunu e, akşam olsun. Bunu ben büyüteceğim artık. Yani küçük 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 yani. Biraz bana sıkıcı geldi işte. Aslında size küçük gelmiyor. Ee, ben bunu ikide bir çok uzun yapacağım. O yüzden bir akşam bir gündüz yapacağım. Neyse. Bak köpek aldık. Köpek. Evet, onun adı Benekli. Benekli. Evet. Gel bakalım, daha yeni geldik. Yemeğimizi yiyelim. Otur bakalım. Ben telefonumu koyayım. Aklıma bir şarkı takıldı ya. Hı. Gevrek yiyeceğim ben. <laughs> Karar aldım. Gerçekten gevrek yesim geliyor artık. Evde bile yani o kadar. Bu gidişin adını sorsam mı? Bu gidişin. Evet, kapıyı örttüm. Yani kapağı. Hayır. İnşallah tıklayabilirim. Allah. Çok basmamdan artık bura bile yakılıyor. Sinirlenmeyeceğim. Şöyle yapacağım. Bunu size yemek olarak göstereyim bari. Ne yapalım? Ay olmuyormuş bundan. Bundan çöp atıyorum. Şimdi size Allah, hayır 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 hayır. Hayır. Allah, kalbim gidiyordu yemin ederim. Allah, hayır hayır hayır. Çok korktum yemin ederim. Sonra atarım da. Ay ödüm koptu yemin ederim. Allah'ım bu nasıl bir şeydi? Bu nasıl bir şeydi? Yemin ederim çok korktum ya. Ay anlatamam.
Ay hala kalbim güm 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 atıyor ya Rabbim ya Resulallah. Sen bana sabır ver ya Rabbim. Sakinleştir beni. <laughs> Bakayım bu oluyor mu? Bu da olmadı. Neyse bunu ben yediririm. Sı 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 sı. Aa aslında çok güzel oldu. Ben böyle yapacağım. Tamam. Bir tane buna ekmek koyayım. Ekmek. Ekmek. Alabilir miyim? Alırdım. Hı, aldım. Oldu bence. Tamam. Bunu ben buraya bir daha koyayım. Ya. Bunu da ben... Hı. Bunu almak istiyorum. Bir, iki. Bir tabak buraya. Şunu al. Bunu koy. Bunu koy. Bunu al. Geri koy. Ay çok zor. Bu ekmeği babaya ver. Sonra. İçinden inşallah çıkartabilirim. İnşallah dedim ve çıkarttım. Bu video uzun, çok uzun olacak bu arada. Uyuma saatim gelse bile maalesef oyun oynamayacağım. Oyun oynuyorum ama sizin için video çekeceğim. İçmedi değil mi? Eğlen güzelim. <laughs> Neyse. Eğlen güzelim gününü günü. Ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben ballarım. Sen de vakit çok erken. Bu şarkı bu arada Zeynep Bastık'tan. Eğlen güzelim gününü güne. Ben, ben var yokmuşken eğlen. Tam. Eğlen güzelim gününü güne. Ben yokmuşken eğlen. Karaları ben ballarım. Sen de vakit çok erken. Ben şöyle yapayım. Baba <laughs> yemeklerini lütfen üstünü değiştirsinler, ben öyle geçeyim. Evet. Ding dong, ding dong. Gel. Ding dong kap. Zaten şey anahtar var ya. Neyse. <laughs> Benim gitti ya. Yemin ederim benim gitti. Çıkırt. Hoş geldin. Hoş bulduk. Aç mısın? Şimdi değil. Tamam.
Ne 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 ne. Allah ekber. Ee, neyse. Tabii ki de bunu giyeceğim. Bunu da alalım. Her yer düzenli olmalı. Düzen düzen. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Şimdi ne yapacağımı düşünüyorum. Konuştum da. <laughs> Ben televizyon izliyorum. Tamam. Hmm, bunu açalım. Oturalım. Çok yakın. Hı. Baby. Çok tatlısın. Yemin ederim aklıma bir şey gelmiyor. Gel bakalım. Bu arada arkadaşlar ben bunu aldım. İyi orada. Bu böyle bir şey. <laughs> Sen burada uyuyacaksın. Şimdi ne yapalım, yemin ederim ben de düşünüyorum. Böyle zaman geçsin derim. Gel bakalım. Sana tabletini verelim. Biz alalım. Bu babanın yanında otur. Allah. Dur bunu oturtturayım çünkü bunu sonra alamıyor. İlk önce bunu oturtturmam. Ben de vakit çok harika. Böyle olsun. Babası otursun. Evet. Ben de ne yapsam bu kızdığında iş bulayım. İş için ne giymeli? Buradaki kişileri soruyorum. Anneleri ne giyiyor acaba iş için? Şu an burada yok ama şuna bakayım. Normal insanlar giyebilir işler için. Ama çok altında ve hiç güzel yakışmadı. Normalde çok altında sevmiyorum ben. Altında mı altında? Hı hı. Ya alt üstü olsun ya da yani elbise olsun. Zaten ondan başka yok. Etekli var tek. O da.
Bunu seviyorum aslında. Bunu da yapabilirim ama şimdi bilemedim. Toka da takmak istiyorum. Bir daha o da var. Ee, ne taksam? Tam buldum. Bunu takacağım. Hem dışarı uygunluk hem kışlık hem de çok güzel. Her şeyi birleştirdim. Dur bakayım. Bu değil. Bunu az önce değil zaten. Şimdi kararsız kaldım. En sevmediğim şey kararsız kalmak. Bu çok hamile gözüküyor. Bunu giyeceğim. Bunu takıyorum. Bunu alıyorum. Öh. Bunu buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Bu değil. Bunu da aldırıyorum. Bu tam buna göre. Bunun kafasına göre olmadı. Sakin sakin. Sihirlerine hakim. Evet. Şu an çok güzel bir gözlük yakışırdı buna ya. <laughs> İstedi canım ama neyse. Sanki bir şey çıktı. Neyse. Ben dışarı çıkıyorum. Siz burada durun, tamam mı? Tamam anne. Nereye? İş bulmaya. Tamam. Bu babanın. Bu annenin. Bir dakika. Bu annenin. Nereye? Şimdi bu olmaz. Çanta almak çok güzel bir şey. <laughs> Tamam. Buldum, çanta ne alacağım? Ne alacağım? En güzeli bu çünkü. Çanta beğenemiyorum. Açılırsa tabii ki de koyacağım. Tablet bile kullanıyorum, yemin ederim. Artık şu kararı aldım. Her şeyi sileceğim. Tek bir şey açamıyorum. Tek şu televizyonları bile kapatabiliyorum tek. <laughs> Neyse, anahtarı alalım. Bu burada. Şimdi başka ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Ben bir dolaşıp geliyorum. Ee, Allah, tamam. Bu kadar yeter. <laughs> Gidiyorum. Çıktım. Belki nerede çalıştığımı biliyorsunuz.
Ve baba orada müdür olacak. Yani baba orada çalışıyormuş. Ama annesi bilmiyormuş. Ya anne bilmiyormuş. Sonra anne oraya çalışacakmış. Öyle böyle. Sonra orası iflas edince ikisi de e, az parası olacak. Sonra başka bir yere taşınacaklar. Sonra da bu kız büyüyecek. Okula gidecek. O oradaki okul yapacağım orayı sonra. Peki onu beraber yapacağız ama. Kaç dakikam kaldı? Oo, yedi dakikam kalmış. Bir de on altı, uy, on beşmiş. Çok az. Çok olmalıyım. Çok çabuk. Umarım yoksa uyuyacağım. Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Evet. Ee, sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Nasıl ya, ben bunları yemiştim. Bir bakayım buna. Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Evet. Burada olsun. Ee, merhabalar. Merhabalar. Şey, burada işçi lazım mı? Evet. Ne olarak? Yani ya garsonluk ya da yemek falan yapabilir. Hazırlayayım. Hmm, tamam, ben buraya çalışmak istiyordum. Tamamdır. Başlayabilirsiniz bunu. Tabii ki de. O zaman buradan başlayalım. Eşyalarını nereye koysun bu kızcağız? Kızcağız. Bu arada arkadaşlar burada bir tane bir şey var. Söyleyeyim de sonra kızmayın bana. O yüzden bilerek açık tutacağım oraya kadar. Ve buzdolabındaki süse bayıldım. Ben şuradaki pastaları ben yaptım. Ben. Ve çok güzeller. Yani evet. Şu kahverengileri çok beğendim. Covid. Evet, şimdi ne yapalım? Çalışsın. Müşteri gelsin. Müşteri, müşteri. Müşteri, müşteri. Müşteri gelsin buraya. Erkek kız gelsin. Gel. Oğlum. Gel abi. Gel kızım. Gel çocuğum. Sana elimdeki buraya koyayım. Abi sen tut. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Evet, buradaki yeter.
Evet. Otursun buraya bu. Herkes otursun oturuyor. Sığarsa değildir. Otur. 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 Ee, dışarı kimse oturmayacak. Onu ben düşündüm. Ben istiyorum. Ve buraya otur. Evet. Bu yemek yapmasını istiyorum ben. Evet, buyurun, ne istemiştiniz siz? Ben bir tane salep istiyorum. Salep tabii ki de. Siz hanımefendi. Ben bir tane sandviç istiyorum. Tamam, sandviç önünde olduğu için hemen getirdik. Bir tane salep. Tabii ki de. Salep burada yok ama şurada var. Şunu içmiştim ben ama hala dolmamış. Çok sinirlendim. Sakin olun. Sakin olun. Evet, salep hazır. Tamam. Bunun kredi kartını çok merak ediyorum. İçme. İçme, sakın içme. Sakın içme. Buyurun. Teşekkürler. Evet, buyurun, siz değiştirmişsiniz. Ben bir tane kahve. Ben de bir tane kruvasan. Tabii ki de. E, yanına bir şey ister misiniz içecek olarak? Yok, bir şey istemiyorum. Kaf yok. Ne ne lan? <laughs> Kahveyle şey istiyordu. Kruvasan, tamam. Siz buyurun, ne istermiştiniz? Ben bir tane poğaça istiyorum. Poğaça. Evet. <laughs> Ve kafe. Siz beyefendi. Düşünüyorum, her yerde bakıyorum. Bir tane şunun adı ne diyor? Düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum. Elmalı turta istiyorum. Evet, başka. O da bir şey, kirazlı. Tam kirazlı. Bir tane süt istiyorum. Tamam. Ne istemişti bu? Poğaça, kahve, e, kruvasan, kahve ve kirazlı turta, süt. Allah. Hemen hazırlatayım da. Yeme. Zaten vermeden yemez. Bir. Buraya koyuyorum. Poğaça bir tane. Daha koyuyorum. En sevmediğim şey. Allah'ım.
Ah. Alma bana ne, istemiyorum. Hı. Poğaça kim istiyordu? Evet buyurun. Heh, hatırladım. Evet buyurun poğaçanız. Yam yam yam. Teşekkürler. Şunu da içeyim şuraya. İyi. Sonuçta ayakta içebilir. <laughs> Yani. İki el kullanmak çok zor. Evet. Turta istiyordu kirazlı, mirazlı. Ve süt. Süt, süt, süt. Evet. Allah'ım. Aa, full mü süt bitiyor? Ben bir tane bitiyor sandım. Yani yarısı falan bitiyor sandım. Ay. Dikkatli kullanmalıymışım. Buyurun sütünüz. Beyefendi. Arkada dursun bari. İç. Yavrum iç. İç. Ay bu ne lan? Ne içecek? Buyurun. Evet. Hmm, kurbasan. Kahve. Şu kıza sormayı unuttum herhalde. Kurbasan ve ay, kurbasan buraya. Kahve. Hayır. Kapan. Şu kız çekilmeli yoksa kahveyi alamayacağım. Evet. Biriniz kurbasanız. Ben bir tane de hmm, kurabiye. Tabii. Yıkadık. <laughs> İçine su doldurursak su yok hem. Bu nasıl bir şey ya? Hiç insan buraya su koymaz mı arkadaş? Buyurun. Allah. En sevmediğim şey. Oha. Ne? Şaka. Tamam bu kadar yeter.
Evet. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Gününüz bu kadardı. Ee, size bugün bir yani para atacağız. Lütfen imzalayınız. Tabii ki de çık çık. Evet, ben diyorum eşyalarımı. Tabii bu arada kağıdı göstermedi. Unuttu kız. Çok çalışmakta yoruldu. O yüzden de kandırdı. Bu nasıl iş? İnsan böyle şeyler yaşayabilir. Yarın büyüyecek. Evet. Doğum günü kutlatacağım ve videoyu bitireceğim. Sonrasında öbür videoda kızı büyüteceğim sizlerle. Evet, hemen bitiriyorum çünkü eğlenmek istiyorum. Biraz da hem bitireceğim hem yirmi iki dakika yeter. <laughs> Normalde video on iki dakika falan olurdu. Ama bana bak. Beni bek. Benim videolarım var o yüzden de. Ee, video kim geldi? Normalde ben yirmi ikide uyudum. Ee, saatleri erken aldılar ve artık yirmi birde uyuyacağım. Ve şu an saat geç. Bir de bunu ben geç yatacağım. Kimse görmeyecek ama yarın görebilecekler. Okuldan sonra. Yarın teyzem geliyor oraya. Tabii bundan size, size ne ki? Evet. Hı. Ne? Ding demeyeceğim. Naliş. Kafana sok bunu Nisa. Allah kahretsin. Çıkın. Ben geldim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Evet. Evet. Anahtarı buraya koydum. Üstünü değiştirsin kızcağız. Yani. Kim değiştirmez? Yani. Allah. İyi. Bu arada e, bir yerden böyle çerez falan almak istiyorsanız size Getir'i öneriyorum. Çok güzel bir uygulama. Getir, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir. Doğru. Getir bir mutluluk. Reklamını da yapayım da. <laughs> Evet. Keşke pasta alsaydım. Arkadaşlar ben pastayı falan koyayım. Yerleri falan kurayım. Her yeri süsleyeyim. Geliyorum. Maalesef. Durdurmalıyım.
Kızım, kızım. Efendim anneciğim. Gel bakalım. Tamam anne. Tabletini bırak. Tabii anne. Hı. Gözünü kapat. Arkadaşlar gözünü kapatmış gibi düşünün. Hatta şöyle yapayım. Ee, gözü kapalı olsun. Şimdi anne anne. Şu anneye. Takısını çıkart. Aslında sarı sarı yakışıyor. Ah İstanbul. Ben kalayım. Hı. Otur bakalım. Tabii. Hmm. Sürpriz. Bugün benim doğum günüm müydü? Tabii. Hadi dilek tut bakalım. Tabii. Üfle. Maşallah kızıma. <laughs> Üflemek böyle bana göre. Evet. Bunu ben buraya koyayım. <laughs> Yanına koyayım. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ben bayağı süsledim bana göre. <laughs> Yarın da hediye bakarım. Bunu falan büyütürüm. Böyle böyle. Ve kapatıyorum. Bye. Aa. Bye bye.